Birinci nesilde ilk yüz elli bir Pokemon arasında en güçlü beş tanesi hangisidir? Toplam stat değerlerine göre. beş numarayı iki Pokemon birden paylaşıyor. Snorlax ve Gyarados. İkisi de toplamda beş yüz kırk toplam stat değerine sahip. Snorlax'ın stat dağılımına baktığımızda daha çok H P ağırlıklı ve yavaş bir Pokemon olduğunu görüyoruz. Tam bir tank yani. Gyarados ise daha çok atak ve special defans yönünden iyi. Bu da onun hem defansif hem de yüksek atakçı olduğunu gösteriyor. dört numarada bizi Arcanine karşılıyor. beş yüz elli beş toplam stat değeriyle efsanevi olmayan Pokemon'lar arasında en yüksek stat toplamına sahip. Bu da onun efsanevi olmamasına rağmen neden Pokédex'te efsanevi Pokemon olarak sınıflandırıldığını bize biraz olsun açıklıyor. Stat dağılımına baktığımızda bütün statlarının çok dengeli bir şekilde dağılmış olduğunu görüyoruz. Bu da onun oyunlarda her yönden kullanışlı olduğu anlamına geliyor. Listemizin üçüncü sırasında artık efsanevi Pokemon'lara giriş yapıyoruz. Moltres, Zapdos ve Articuno üçlüsü beş yüz seksen toplam stat değeriyle üçüncü sıraya yerleştiler. Stat dağılımlarını şu anda ekranda görüyorsunuz. Daha çok Special Attack, Special Defense ve hız yönünde gelişmiş olan Pokemon'lar bunlar. Listenin ikinci sırasında bizi iki farklı Pokemon karşılıyor. Bunlardan ilki yarı efsanevi Pokemon dediğimiz Dragonite, diğeri ise Kanto'nun mitolojik Pokemon'u Mew. İkisi de toplamda altı yüz toplam stat değeriyle bu listede ikinci sıraya yükseldiler. Dragonite'ın stat dağılımında daha çok defansif ve atakçı bir dağılım görüyoruz. Mew'de ise bütün statlar eşit dağılmış, her yönden dengeli. Son olarak listenin bir numarasında ilk neslin en güçlü Pokemon'u olan Mewtwo'yu görüyoruz. Toplamda altı yüz seksen stat değeriyle listedeki diğer tüm Pokemon'lara fark atmış durumda. Stat dağılımında daha çok special atak ve hız değeriyle öne çıkmış olsa da bütün statları oldukça yüksek. Bu da Mewtwo'nun ilk nesil oyunlarda neden yasaklandığını bize gayet iyi açıklıyor.